Pamuk Prensesle Yedi Cüceler hikayesi. Pamuk Prenses'in annesi bir çocuk istemiş. Dudakları kırmızı. Sonra da dileği gerçek olmuş. Ama elinde bir damla kan varmış. Sonra da silmiş, dilek tutmuş. Dedik, demiş ki bebeğim olsun, dudakları da kırmızı olsun demiş. Sonra annesinin de dileği gerçek olmuş. Sonra kızları büyümeye başlamış ama annesi ölmüş. Sonra üvey bir tane anne getirmiş kocası. Sonra ayna ayna söyle bana benden güzel bu dünyada var mı demiş. Sonra o demiş yok efendim. Yine aynasının yanına gelmiş ama Pamuk Pamuk Prenses büyümüş. Çok güzel genç kız olmuş. Sonra da git ayna ayna söyle bana benden güzeli bu dünyada var mı? Ayna demiş evet var Pamuk Prenses. O da sinirlenmiş, avcısını çağırmış, en iyi avcısını çağırmış. Pamuk Prensesi getir bana, karpısını da bana getir demiş. O da gitmiş oraya, gitmiş getirmeye. Sonra da pa, e, Pamuk Prenses burada sıkılmışsın. Git kedi, en iyi avcım senin yanında seni korur. O da dinlemiş. Çok mutlu olmuş ama avcı ona kırılmış. Ama demiş ki hiç krala gelme. Demiş sonra kuş kuşlar bir tane küçük ev get, eve götürmüşler. Orada da yedi cücelerin eviymiş ama bilmiyormuş. Evi güzelce yap, temizlemiş. Yatakları birleştirmiş. Uzanmış uyumuş. Sahipleri gelmiş ama nerede çalışıyor? Alt mağarada çalışıyor altın bulmak için. Yer altında yedi cüceler gelmiş. Biz yedi cüceyiz. Onlar, onlar da gelmiş evlerine, mis mi kokular görmüş. Ama bir, bir kendisine çorba hazırlayacakmış. Ama Sakar hemen dökmüş. Sonra a, bir tane gözlüklü adam a, kim bizim evimizi yapmış, koklamış. Sonra üçüsü de gitmiş yukarı, bir tane kız görmüş. Ama Pamuk Prenses de ona demiş, benim adım Pamuk Prenses, sizi kırdığım için özür dilerim demiş. Onlar da her, Pamuk Prenses her şeyi anlatmış. Yedi cüceler isimlerini söylemiş. Yedi cüceler.
Sonra da yedi cüceler isimlerini söylüyormuş.
Sakar.
Sakar, uykucu,
Bilgin.
bilgin, tembel, neşeli,
Tembel. Neşeli. Öfkeli misin?
öfkeli, öfkeli,
Tamam.
ee,
Kraliçe aynaya bakmış.
sonra da her şeyi anlatmış onlara. Yedi cüceler üzülmüş. Sonra ama yedi cüceler gitmiş demiş.
Kraliçe.
Hiç kimseye kapılar açmış. Ama yedi cüceleri öpmüş Pamuk Prenses gittiğinde. Sonra bir tane o yuva anne ayna ayna söyle bana, benden bu güzel dünyada var mı? Ayna da demiş ki evet, yedi cüceleri evinde Pamuk Prenses var. O sizden daha güzel. Ama o da kızmış. Bu da keçinin, o da o da kötü, o da demiş ölmüş ama bu ceylanın kalbiymiş. Sonra da elma vermiş ona. Kıpkırmızı ama içinde zehir varmış. Zehirin içini de Pamuk Prenses yemiş, çorba içmiş. Sonra da elmayı yedi. Yedi cüceler gelmiş. Öldüğünü görmüş ama ağlamışlar. Ağladığında bir kutuya koymuşlar. E, prens, prens de prens de onu görmüş, öpmüş, yaşamış, evlenmişler. Bitti. Bye bye.